Trabzon'un Çarşıbaşı ilçesinde Karadeniz'in sonsuz maviliğine bakan tarihi bir fener yükseliyor. Yoroz ya da bilinen diğer adıyla Işıklı Feneri. bin sekiz yüz seksen altı yılında Osmanlı Devleti tarafından Fransız mühendislere yaptırılan bu fener, tam yüz otuz dokuz yıldır denizcilere rehberlik ediyor. Yoroz Burnu, Sinop'tan sonra Karadeniz'de en fazla denize uzanan kara parçası. Bu nedenle Osmanlılar gemilerin güvenliği için buraya bir deniz feneri inşa ettirmiş. Fener, deniz seviyesinden yirmi beş metre yükseklikte bulunuyor ve ışığını onlarca mil öteye taşıyor. Fenerin bulunduğu bölge manzarasıyla da büyülüyor. Yoroz Burnu'ndan Karadeniz'in uçsuz bucaksız maviliğine bakarken burada gün batımının Türkiye'nin en güzel manzaralarından biri olduğu söyleniyor. Bugün Yoroz Feneri sadece denizcilerin değil, aynı zamanda Trabzon'un turizm potansiyelinin bir parçası olmaya hazırlanıyor. Yoroz Feneri sadece taş ve ışık değil. O, Karadeniz'in sert rüzgarlarına, fırtınalarına ve zamana direnen bir ailenin dört nesildir sahiplendiği yaşayan bir tarih. Ve kim bilir, belki bir gün siz de bu tarihi fenerin ışığında Karadeniz'in sonsuz maviliğine dalarsınız.